İzleyeceğiniz bu görüntüler ne yazık ki gerçektir. on sekiz Kasım akşamı Giresun Şebinkarahisar'da kurşun, çinko, bakır madeninin atık havuzu patladı. Kelkit Vadisi'ne zehir akıyor. Dereler zehirli kimyasallar ve ağır metallerle doldu. Tarım toprakları yıllarca ürün yetişemez hale geldi. Baraj gölüne ulaşan zehirli atıklar Karadeniz'e kadar kilometrelerce alanı etkileyecek. Tüm canlı yaşamı, toprak, hava ciddi tehdit altında. Ve ne yazık ki tehlikenin boyutları henüz öngörülemiyor. Yöre halkı çaresiz.
Akşam saat yedi buçuk sıralarında bir gürültü çıktı. Ay ışığında baktık oraya sel gidiyor yani, çamur deryası.
Köprünün başındaydım. Boğazım kilitlendi, öksürük, baş ağrısı. O kokudan yani baş ağrısı zaten.
Tabii yapacak bir şey yoktu.
Burada deprem oldu gibi oldu bu. Şimdi de burayı sızıntı diyorlar. Patlayan şeye sızıntı, sızıntı. Ne sızıntısı diyor? Çevre felaketi bura. Bütün havuz boşaldı. Barajı mahvetti. Su gece sabaha kadar aktı, hala sızıntı diyor bir takım.
Bu patladı. Buradan baraja kadar gitti. Barajdan ötesini bilmiyoruz.
Kanserojen madde dahi var içinde araştırdığımıza göre biz cahil halimizle. Yani şu an.
Neye gittim ben? Dedi ki bu Yedi Kardeş Köyü'nden ne kadar gelen var? Bu ne demek? Bunun bir şeyi yani ya.
Bahçelerimiz zarar gördü, görüyorsunuz işte.
Ser yok şu anda ama bahçeler
Bütün kavak ağacı vardı bizim, büyük bahçelerimiz vardı bak buraya aşağı. Hepsi kurudu bak. Hep bunun şeyinde.
eski halini bile görünüyor.
Bütün kavaklık içinde gezemezdim bak. Bir tane kalmadı. Burada daha on sene hiçbir şey olmaz. on sene buradan biz bir şey beklememiz lazım. Geldi başımıza bir bela.
Vahşi madencilik uğruna deredeki balığın, tarladaki ürünün, gökyüzünde uçan kuşun, yörede yaşayan insanların yaşam hakkı feda ediliyor. Bu kader değildir. Toprağımız, suyumuz ve yaşam alanlarımız madenciliğe feda edilmemeli.